İyi akşamlar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde verileri data TV'de göstermeyi anlatmıştık. Bu derse veri tabanına kayna, kayıt anlatacaktık arkadaşlar. Onu bir sonraki derse erteliyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar veriler formlar arası geçin ikinci bir yolu var arkadaşlar. Onu anlatacağım. Bundan sonraki projelerimizde o yol üzerine arkadaşlar yapacağız. Şimdi arkadaşlar bunun için formüle geliyorum. Daha önceden hatırlarsanız giriş kısmında form 2 eşittir FRM2, şey form 2 boşluk frm2 eşittir, form 2 şeklinde yapıyorduk. Şimdi burada bir iki değişiklik yapacağız arkadaşlar. İkinci video arkadaşlar bu form arası geçişin. Başlangıçta arkadaşlar kaç tane formunuz var ise publish olarak üst tarafta tanımlıyorsunuz. Şimdi publish diyorum. Şu an kaç tane form var? 3 tane. Birinciyi saymıyoruz arkadaşlar. Çünkü birinci içerisinde ben diğer formları oluşturacağım. Form 2 ve form 3'üm var. O yüzden şuraya publish form 2 diyorum. Boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Bir tane değişken ismi veriyorsunuz. Ben mantıklı olsun diye buraya frm2 diyorum. Şuraya arkadaşlar. Evet. frm2 noktalı virgül. Daha sonra publish form 3 boşluk frm3. Şimdi arkadaşlar oluşturma işlemini şu form 1'in altındaki komponent e, bölümünde arkadaşlar tanımlıyoruz. Sebebi ne söyleyeyim arkadaşlar. Bu kısımda arkadaşlar komponentler yani siz formunuza hangi e, kontrolleri eklediyseniz arkadaşlar bu bölümde oluşuyor. Ben de o form oluşurken arkadaşlar diğer formların da e, oluşmasını sağlıyorum. Çünkü e, kaydederken veya güncelleme yaparken arkadaşlar ben diğer formlardaki nesneler ulaşmam gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bu bölümde tanımlama yapıyorum. Tanımlamayı şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. FRM 2 eşittir diyorsunuz. Nif form 2. Daha sonra arkadaşlar frm3 için frm3 eşittir form baştan nif kullanacağız. Nif form 3 diyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunu tanıtmamız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar form 2 biz bunu nerede yaptık? Form 2'ye geliyorum arkadaşlar. Form 2'nin üst tarafına form bu fo, diğer formlarda da arkadaşlar form 1'i tanımlamanız gerekiyor. Bunun için de publish form 1 boşluk frm 1 diyorsunuz. Bunun aynısını form 3'e de ekliyorum. Kaç tane formunuz varsa arkadaşlar üst kısımda şu publish kısmına bu tanımlama yapmanız gerekiyor. aslında form 1'e geliyorum. Şu arkadaşlar iki tane ifade de ekleyeceğim. Bu da düzgün mü arkadaşlar? frm 2. frm 1. Normalde arkadaşlar diğer formlara e, az önceki kod ekledim. Eğer eğer o kod eklemezseniz buradaki frm 1 göremezsiniz arkadaşlar. O yüzden diğer formların başlangıcına e, az önce yazdığım ifadeyi eklemeyi unutmayın. Eşittir diyoruz arkadaşlar istiyoruz. Daha sonra FRM 3. FRM1 istiyoruz arkadaşlar. Bu da arkadaşlar az önce söylediğim gibi form1 oluştururken diğer formların arkadaşlar oluşmasını sağlıyorum. Şimdi arkadaşlar giriş kısmına geliyoruz. Burada artık bu ifadelere ihtiyacım yok. Tek yapacağımız şey arkadaşlar FRM2.show çünkü Fermi 2'nin ekrana gelmesini istiyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sözde statik yapmaya da gerek yok. Artık bu statikleri silebiliriz. Şurada yalnız arkadaşlar form, bakın şurada hata mesajı verdi zaten onu düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü form 1'deki ad soyad almıştım ben daha önceki derslerimizde. Buraya merhaba e, form 1'den almış oldum ad soyadı yazıyordum. Burada arkadaşlar frm1 zaten otomatik çıkıyor. frm1.ad soyad derseniz arkadaşlar aynı işlemi yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde de formlarımız çalışacak. Bakalım merhaba. isim soyisim yazıyor mu? Hemen buraya admin diyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Buraya da isim Ali dedik arkadaşlar. Giriş dedik. Bakın şuraya merhaba. Ali yaz. Herhangi bir sorun yok. Evet arkadaşlar bu anlattığımız formlar arası ikinci bir yolu. Artık bundan sonra bütün form oluşturmalı form arası geçişi geçişte bu yolu kullanacağız. Bir sonraki ders arkadaşlar veri tabanına kayıt işlemini göreceğiz. Evet bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.